Sevgili dostlar selamlar. Sizlerle bugün Reeder M sekiz Go sekiz gigabaytlık bu gördüğünüz tableti inceleyeceğiz. Bakalım bu tablet nasıl bir şey. Şimdi bu videoda dediğim gibi bu yerli üretim tableti inceleyeceğim. Reeder iki bin on yılında ülkemize üretilen ilk yerli tablettir. iki bin on altı yılına gelindiğinde İzmir, Ankara ve İstanbul gibi büyük şehirlerimizde ilk satış mağazalarını açtı bu Reeder firması ve parakende satışa başladı. iki bin on yedide Samsun'daki fabrikayı açtılar. Birçoğumuz iki bin onların sonunda üç tane kamera varken böyle üç tane kameralı ama içi açılınca içinden bir tane kamera çıkan fake kameraları ile tanıdı. E, kimileri ise iki bin yirmi üç yılında halka arz yapıldığında tanıdı bu firmayı. Kimilerine göre milli bir gurur, kimilerine göre de çakma ürün üreten bir marka. Sizin fikirleriniz varsa yorumlarda söyleyebilirsiniz sevgili dostlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz de o halde bu güzel, tatlı, küçük ve ucuz tabletin incelemesine başlayalım. Öncelikle kullanım amacını söyleyeyim. Çocuğunuza ucuz bir tablet arıyorsanız, işte dersleri takip etsin, işte, e, sadece bir şeyler izlesin, belki okula giden lise ya da üniversite öğrencileri bir şeyler not almak için defter yerine bu, bu ara tablet kullanıyorlar. Belki onun için alacaksınız. Ya da evde alayım da karşıma şöyle tutayım da bir şeyler izleyeyim gibi basit ve en temel isteklerle bir tablet alacaksanız piyasada bulacağınız en ucuz tablet bu. Yaklaşık on senedir de Süper Online internet paketi alanlara bunu bir şekilde bedavaya vermeye çalışıyor. Zorla arıyorlar, alır mısınız, alır mısınız, lütfen alın, lütfen alın diye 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 bıktırıyorlar. Ben de internet paketimin yanında taahhüt uzatma vaadiyle iki sene önce bu tableti almıştım. Benim de niyetim şuydu, bilgisayarda takılırken şöyle karşıma koyarım çapraz bir şekilde bir şeyler izlerim diye düşünüyordum. Uzunca süredir kullanmaya çalıştım ve sıra size anlatmaya geldi sevgili dostlar. Şu sıralar fiyatlarına baktım. Çeşitli teknoloji marketlerinde ortalama iki bin lira gibi fiyatlara bu tableti alabiliyorsunuz. Emsalleriyle kıyaslama falan yapmayacağım tabii ki. Çünkü zaten takdir edersiniz ki bu fiyata alınabilen bir tabletin diğerlerinden daha fazla ya da daha az yapabileceği hiçbir şey yok dostlar. Şimdi isterseniz sizlere biraz özelliklerinden bahsedeceğim. Bu elimdeki tabletin rengi beyaz, zannediyorum üç çeşit farklı renk seçeneği mevcut. İşletim sistemi Android on deniyor. Android on denilen Android'in bildiğim kadarıyla biraz daha eski, en azından bir dört beş sene önceki işletim sistemi diye hatırlıyorum. Ekran boyutu aralığı da çeşitli paketlere göre değişiyor. yedi inçlik olan da var, on nokta bir inçlik olan da var. Bu gördüğünüz sekiz inçmiş sevgili dostlar. sekiz inçlik ta- tablet bu.
RAM kapasitesi oldukça düşük, biliyorsunuz Android işletim sistemi cihazlarda RAM kapasitesi oldukça önemli. bir gigabaytlık bir RAM kapasitesi var. Dahili hafızası on altı gigabayta kadar artabiliyor ama bununki sekiz gigabaytlık dahili hafızaya sahip. Ön kamerası sıfır nokta üç megapiksel ki bununla sizlere bir şeyler çektim, onu birazdan göstereceğim. Arka kamerası da iki megapiksel. Birazdan da arka kameranın yine video ve fotoğraf, e, kalitesini de sizlere gösteriyor olacağım sevgili dostlar. Ekran panel tipi I P S ekran, çözünürlük bin iki yüz seksene sekiz yüz, otuz iki gigabayta kadar da arttırılabilen hafızası mevcut sevgili dostlar. Pil gücü aralığı da yine çeşitli modellerde iki bin ile dört bin beş yüz miliamper arası değişmekle birlikte benim elimdeki cihazın, e, pil gücü üç bin altı yüz miliamper. Sadece Wi-Fi tablet olarak geçiyor. Herhangi bir hat girişi bulunmuyor Reeder tabletlerde. Sevgili dostlar, şimdi sizlere kamera performansını video ve fotoğraf olarak ayrı ayrı göstereceğim. Dostlar, gelelim benim kişisel yorumlarıma. Şu dokunmatik hassasiyetinden bahsetmem gerekiyor. Cihazı ilk kez açacağım. Bakın basıyorsunuz. Cihaz açılana kadar bile bakın şöyle kapalı. Bilmiyorum görünebiliyor mu? Parlaklığını arttırmaya çalışayım. Evet, bilmiyorum parmak parlaklığını arttırabildim mi ama şu an elimdeki en fazla maksimum parlaklıkla çalışıyor tabletim. Biraz daha yaklaştırayım sizlere isterseniz. Bakın bastığınızda açılana kadar bile belli bir süre geçiyor. Belli bir zaman geçiyor. Kapanması hızlı ama. Kapanması gerçekten çok hızlı. Açılması bir hayli sürüyor. Şu dokunmatik hassasiyetinden bahsedeceğim sizlere. Alet fiyatıyla mukabil oldukça sıkıntılı. Yani fiyatı ne olursa olsun bu kadar kötü bir dokunmatik hassasiyeti olan, e, bir ekran sunmak bence problemli. Gerçekten bazı anlarda ciddi sorunlar yaşıyorsunuz. Hem algılamasında hem algıladıktan sonraki bekleme süresiyle problemler yaşanıyor. Dokunmatiğin oldukça kötü olduğunu söyleyebilirim. Gelelim hızına, çünkü dokunmatiğinin, e, dokunmatik hızının önemli bir etkeni de işlemci. Şimdi işlemciden bahsedeceğim sizlere. Quad-core bir nokta üç gigahertz A R M Cortex A otuz beş işlemcisi mevcut. Bunun öğrendiğim kadarıyla zayıf bir işlemciymiş sevgili dostlar. Ya bir sayfaya giriyorsunuz, bekliyorsunuz. Mesela Drival diye bir uygulaması var. Mesela bakın uygulamaya basıyorsunuz. Bakın bir kere bastım, olmadı. İkinci kere tekrar basıyorum. Dön baba dön, dön baba dön, dön baba dön oluyor. Ee, bu işlemcisinde problem olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Bakın şuraya tümünü temizle diyorum. Alt menüyü açıyorum. Bakın şöyle gidiyorum. Bakın şurada bile oldukça, bakın sonra bir gecikme var.
Yani anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama bir gecikme mevcut. Şöyle yapıyorum. Yaptıktan böyle bir milisaniye sonra hareket ediyor. Yani burada aşağıdan yukarı inene kadar böyle, yani bunu geçin ama mesela bir okuma yapacaksınız. Google'da bir şeyler okuyacaksınız. Aşağı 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 yukarı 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 gideceksiniz. Ciddi sinirlerinize hakim olmanız gerekiyor. Sabırlı bir insan olmanız gerekiyor. Ee, o konuda biraz sıkıntılı hız konusunda. Mesela YouTube'dan video izliyorum dostlar. Bakın yine açamadım. Heh, bastım. YouTube'dan video izliyorum. Şimdi YouTube'da video izlerken bakın hala dönüyor. YouTube'da video izlerken sevgili dostlar bir reklam çıkıyor önüme. Reklam çıktığı an tüm izleme zevkinizi bitiriyor. Neden olduğunu söyleyeyim. Reklam çıkmadan önce biliyorsunuz reklam saati geldi ve öncesinde bir bekleme oluyor. Bekle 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 reklam giriyor. Reklamda da ara ara kasmalar oluyor. Sonra reklam bittiğinden videoya geçerken yine arada bir boşluk oluyor. Bekle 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 ve öyle videoya geçiyor. Burada ciddi yavaşlıklar mevcut. Yani aslında YouTube'un bize koyduğu otuz saniyelik reklam oluveriyor size altmış saniye mesela. Yani tek amacınız sadece bir şeyler dinlemek ya da bir şeyler izlemekse işinizi görebilir. Mesela şuradan herhangi bir video açacaktım ama internet bağlantım olmadığı için sanırım açamayacağım videoyu. Ee, yani buradan bir video açtığımda bunu dediğim gibi reklamsız olduğu sürece, yani YouTube Premium varsa mesela ya da herhangi bir diğer platformlarla üyeyseniz oradan çok rahatlıkla izleyebilirsiniz. Yani bu özellik izleme, izlemek dışında çok az insanın işini göreceğini söyleyebilirim. Yani çok az insanı mutlu edecektir bu tablet. Mesela daha önce hızlı işlemcili bir Android ya da bir iPhone kullanmamış biri belki daha sorun yaşayacak. Belki de yaşlı biri daha sorun yaşayacak. Çünkü daha sabırlı olacak ve zaten teknolojiyle arası daha kötü olduğu için o bekleme süreleri onun için belki de normal gelecek. Bana sorarsanız ben deneyimimden bahsedeyim. Yine şöyle ana ekrana geçelim. Bakın şu dokunmatikten geçerkenki yavaşlığı bile. Dostlar, benim tecrübemi soracak olursanız bu tableti önce ben kullanmaya çalıştım. Ama sadece çalışabildim. Çünkü ee, dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi yani bir şeyler okusam okuyamıyorum, araştırsam araştıramıyorum. İçine, içine bazı işle alakalı uygulamalar yükledim ki işle alakalı şeyleri belki biraz buradan çözerim diye onu da yapamıyorum. Hiçbir şekilde bunu yapamadım. Daha sonra eşime verdim. Eşim de işte eğitimiyle ve mesleğiyle alakalı kullanmaya çalıştı fakat sabrı yetmedi. Çünkü buna bir işte uyduruk bir kalem aldık ve o kalemle böyle yazı yazmaya çalışırken bile yazıyı yazıyorsunuz. Çok çok sonra geliyor ekrana vesaire, gerçekten zorlaştırıyordu. Ardından babama verdim. Yani daha sabırlı ve yaşlı olduğu için bu yavaşlıklar onun için sorun olmaz diye düşündüm ama o da kullanamayıp bana geri verdi cihazı. Sonunda bana geldi. Ben de yalnızca Sokrates derginin mobil uygulaması olan şuradaki The Rival'ı okumak için kullanmaya çalıştım ama nafile. Yani şöyle sayfalar arası geçişler yaparken oldukça yavaş hareket ediyordu ve gerçekten mesela yarım saatte okuyacağım makaleyi bir saatte okumaya başlayınca sinirim tepeme çıktı doğrusu. Son zamanlarda şöyle kullanıyorum dostlar. Burayı YouTube'u açıyorum.
Böyle bir mesela salatalık doğrayacağım kahvaltıya. Bunun üzerine böyle kesiyorum. Salatalık keserken mesela ekranda da bir şey oynamaya devam ettiği için problem olmuyor benim için. <laughs> Ancak bu şekilde kullanabiliyorum. Bu tableti dediğim gibi beklentisi daha düşük olan, daha önce bir akıllı cihaz belki kullanmamış olan, daha çok genç, daha çok çocuk ya da daha çok yaşlı insanların kullanması gereken bir tablet olduğunu düşünüyorum dostlar. Sonuca gelirsek, bu cihazın en güzel yanı fiyatı diyebilirim. Hala altmış dolar gibi çok basic bir fiyata bir tablet alabildiğimiz için bence bu tableti de e, küçümsememeliyiz. Gerçekten küçümsememeliyiz. Yerli üretim olabilir. Marka ile ilgili farklı algılar olabilir ama altmış dolara alınabilecek belki de en iyi teknolojik cihaz diyebilirim dostlar. Videoyu da burada bitireyim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz de beni oldukça mutlu edersiniz. Bu Reeder tableti de ne için kullanayım, nasıl değerlendireyim, elimde bir tablet var, ne yapayım? Sizden yorumları bekliyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.